Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alize Diva ipimle yazlık örgülerde kullanabileceğiniz güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Şöyle sarı renk kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz tek renkle bu modelimizi yapabilirsiniz. Tığ numaramsa 6 numara olacak. Şöyle ipimde Alize Diva arkadaşlar. Yazlık örgülerde kullanabileceğiniz bir ip. Hemen başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. Küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. O yüzden ben az miktarda zincir çekiyorum. 31 tane zincir çekip üzerine de 31 tane trabzan yapacağım. Zincirlerimi çok sıkmadan bu şekilde çekiyorum. Evet, bu kadar yeterli olur arkadaşlar. Zincirinizi fazla çekin. Arka kısmından makasla kesebilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Dördüncü zincire batarak üçlü trabzan yapacağım. Önce tek kapatıyorum. Daha sonra 2, 2 kapatarak üçlü trabzan yapmış oldum. Baştaki zinciri de sayıyorum. Yan yana 31 tane trabzan yapacağım. Ben sadece bir sıra trabzan yapacağım arkadaşlar. Siz yelek yapacak olursanız ya da farklı bir model, mutlaka alt kısmına birkaç sıra trabzan gidebilirsiniz. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Modelimiz üçlü trabzanla devam edecek. Şimdi ben trabzanlarımı hazırlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 31 tane trabzan hazırladım. Bir üst sıradan devam edelim. 1, 2, 3 zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Çevirdim. İlk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluktan batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Kenara 5 tane üçlü trabzan yapacağız. Kenardaki trabzan sayısını isteğinize göre artırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 5 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Alttan 1, 2, 3, 4 tane trabzan boşluğunu atlıyorum. 5. trabzan boşluğuna batarak yine üçlü trabzan yapıyorum.
1 2 zincir çektim. Tığıma doladım. 1 2 boşluk atladım. 3. boşluğa batarak üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde iki tane kutucuk oluşturduk. Birini 7 zincirle, birini de 2 zincirle yaptık arkadaşlar. Tekrar 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane boş bıraktım. 5. boşluğa batarak yine üçlü trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Alttan da 2 tane boşluk atlayıp 3. boşluğa batarak buraya bu şekilde ikinci kutucuğumu yaptım. Şimdi 7 zincir daha çekip buradaki büyük kutucukla sıra sonunu tamamlayacağım. Daha sonra kenar trabzanını yapacağım. 6 ve 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane boşluğu bırakıyorum. 5. boşluğa batarak trabzan yapıyorum. Kenara 5 tane yine kenar trabzanı yapacağım. Model hep üçlü trabzanla devam edecek arkadaşlar. Son olarak sıra sonuna battım ve 5'e tamamladım. Bir üst sıraya yine 3 zincirle dönüyorum. Tekrar kenardaki 5 trabzanımı kenara örüyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane kenar trabzanını yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. 7 tane zincirimiz vardı. Kenardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire bu şekilde tam orta kısma denk geliyor. 7 zincir çekmiştik. 4. zincire batıp yine buraya üçlü trabzan yapıyorum. Araya 1, 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı zincirin içerisine aynı noktaya tekrar batıyorum ve bir üçlü trabzan daha yapıyorum. V şeklinde bir yuva oluşturmuş olduk. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Yine üçlü trabzan. Burada hiç zincir çekmeden bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Ters V yapmış olduk burada da. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. zincire tam orta kısma batarak üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı zincir içerisine aynı noktaya batarak Devam ediyorum. 3 zincir çektim. Alttaki 2 tane trabzanımız vardı. Hemen trabzanın üzerine trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden bir sonraki trabzanın tepesine batıp trabzan yaptım. Ters V yaptım burada da. Aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire tam orta kısma trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batarak trabzan yaptım. 3 zincirle sıramı tamamladım. Kenardaki kenar trabzanlarını yapıyorum. Şöyle sıramıza bakalım. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Kenar trabzanlarını yapıp dönüyorum. Kenar trabzanlarını tamamladım. Şimdi buradaki 7 zincirli yaptığımız kısmı yapacağız. Modeli kaydıracağız arkadaşlar. Buradaki V şeklindeki ters V'nin üzerine 7 zincir denk gelecek. Model kaymış olacak. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıp üçlü trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine trabzan yaptım. Buradaki işlemi bu tarafa kaydırmış olduk arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz trabzanları buraya kaydırdık. Buradaki 7 zinciri yaparak devam edeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki ters V'yi atlıyorum. Buradaki V trabzanın tepesine batıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki trabzanın tepesine batarak trabzan yaptım. Modeli burada kaydırmış olduk arkadaşlar. Yine buradaki ters V'yi atladık. 2 zincir çekip trabzan yaptım. 3 zincir çekip sıramı tamamlıyorum. Kenar trabzanlarını geldik. Kenar trabzanlarını yapıp bir üst sıradan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlanmaya başladı. Şimdi burada 3 tane zincir çekip bu sırayı yapacağız arkadaşlar. Buradaki bir ters bir düz yaptığımız V'leri yapacağız. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batıp buraya ters bir V yaptım. 3 zincir çekip tığıma doladım. Yine burada 1, 2, 3, 4. zincire batarak buraya trabzan yaptım. 2 zincir çekip aynı noktaya batıyorum. Buraya düz V yapmış olduk bu şekilde. Buradaki sırayı tekrarlıyoruz yerlerini değiştirerek. Burayı yaptığımızda buraya yuvarlak şeklinde modelimiz oluşacak. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım.
Trabzanın tepesine trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden bir sonraki trabzana bu şekilde trabzan yaptım. Burada birinci modelimiz ortaya çıkmış oldu. Şimdi buraya da tamamladığımızda burası da bu şekilde olacak. Bir üst sırada buradan tekrar model kurmaya başlayacağız arkadaşlar. 7 zincirle başladığımız bu sırayı tekrar edeceğiz. Burayı tamamlayın. Bir üst sırayı da tekrar yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu tamamlandı. Bu şekilde bir model ortaya çıkarmış olduk. Buradan tekrar 7 zincir çekeceğiz. 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki ters V'yi atlıyorum ve diğer V'nin üzerine batarak buraya üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Diğer trabzanın tepesine batıp trabzan yaptım. Tekrar 7 tane zincir. Yine bir V atladım. Diğer V'nin üzerine batıp 2 zincir çekip bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir üst sırada dediğim gibi yine buradan takip edebilirsiniz. Model bu şekildeydi. Yazlık örgülerde kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Çanta yapabilirsiniz bu örnekten. İçerisine güzel renkli bir astar geçirerek çantaya ve yazlık yeleklere uygulanabilir diye düşünüyorum. Sizler bu modelle neler olabilir? Yorumlar kısmında belirtirseniz hem bana fikir vermiş olursunuz hem de bizi izleyenlere bu şekilde fikir vermiş olursunuz arkadaşlar. Çok güzel, farklı bir örnekti. Ben çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Dediğim gibi bu modelle neler yapabiliriz? Sizlerin aklına neler geldi? Onları yorumlarda belirtirseniz fikir olur bizlere de, örgü sevenlere de. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Nacizane bu modelin anlatımını yapmaya çalıştım. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.